Herkese merhaba, Ebrunun Orkide Denizi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine açılışımı bu güzel kızlarımla birlikte yapmak istedim. Şu an tam ikindi güneşini almakla meşguller kendileri. Bu güzellikleri gerçekten halis bu kızların. Şu kızımın dudak yapısı ve renk geçişine bakar mısınız? Yeni bir tomurcuğuyla. Sizlere yine faydalı bir bilgi, kendi bitkilerimde uyguladığım ve sonuç aldığım bitkilerle ilgili tüm metotları sizlerle paylaşmak istedim. Tamamen gerçeğe dayalı bilgiler. Kesinlikle orkideme onu veriyorum, bunu veriyorum gibi başlıklarla oluşturulmuş içerikler değil. Tamamen özgün içerikler paylaşıyorum arkadaşlar. Çok da güzel dönüşler alıyorum sizlerden. Giriş bölümünü çok fazla uzatmak istemiyorum. Sadece bu güzellikleri izlemeye bırakıyorum sizi. Bugün benim bakım günümdü ve ben bakım yaparken aynı zamanda bitkilerimin kontrollerini de yapıyorum. Saksı içerisindeki köklerinin genel durumlarına bakıyorum hepsinin. Yapraklarında yumuşama ve salma var mı, bunlara bakıyorum. Aralarında bakıma ihtiyacı olanlar varsa ya da saksı değişimi gereken ya da keyikisini ayıracağım bitkilerim varsa bunları ayırarak hemen uygulamayı yapıyorum ve bu bilgilerimi de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Benim kızlarım şu an baharı çok güzel karşıladılar. Bakın yaprakları çok canlı canlı ve dik şekilde. İnşallah güzel çiçekli bir sezon geçireceğiz hep birlikte. Şuradaki minik kızlarım bakın yaprak çıkartmaya başladılar. Çok az sıcaklık artışıyla hemen bitkilerime sirayet etti bu durum. Bunlar bronz budak kızım. İnanılmaz şekilde yine kokuları bomba gibi. Bitkilerimizin bu sıcaklık artışıyla etkilenmemesini istiyor isek arkadaşlar direkt gün ışığı almamalarını sağlayın. Filtrelenmiş gün ışığı vermeliyiz bitkilerimize. Yani tül perde arkasından alacakları ışık onların günlük ihtiyacını karşılayacaktır. Lütfen buna dikkat edelim. Çünkü sıcak havalarda da orkide kaybı yaşanabiliyor. Lütfen bunlara fırsat vermeyelim ve bitkilerimizi direkt güneş ışığına maruz bırakmayalım. Çünkü bu güzellikleri kaybetmek istemeyiz, değil mi? Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yaparak bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bunlar da çiçeksiz kızlarım ve yeni evde ilk ev çiçeklenmesi olacak kızlarım. Sabırsızlıkla bunların da yeni çiçek dalı vermelerini bekliyorum. Yalnız bu hava sıcaklıkları ile birlikte önce bir yapraklarını, yeni yapraklarını çıkartacaklar. Daha sonra havaların serinlemesiyle ya da yaşatacağımız ısı farkı ile bitkilerim ancak o şekilde yeni çiçek dallarını vereceklerdir. Bakın şu Bronze Maiden'ın Dalı da hızla büyümeye devam ediyor. Hemen ben uygulamama geçmek istiyorum. Şimdi ben hemen çiçeğimi nasıl gençleştirme işlemi yaptım, nasıl yeni bir saksıya aktardım, nasıl bir orkideyi iki orkide haline getirdim. Hemen bunu tüm detaylarıyla sizinle paylaşmak ve yapmak istiyorum. Bunun için burada bir toprak karışımım var. Bolca yosun. Bitkimizi köklendirmede biliyorsunuz çok etkili bir madde spagnum yosunu. Bunu yine yapı marketlerde ya da seralarda bulabilir ve temin edebilirsiniz. Toprak karışımım da mutlaka olacak. Toprağımı seçerken de şöyle su tutan kalın etli ağaç kabuklarını tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi onu da detaylı bir şekilde toprağımı göstereceğim. Önce bitkimi göstermek istiyorum. Şimdi temiz bir saksımız var burada elimizde. Şimdi bitkimin saksıdaki hali buydu. Şu bitkimi buradan şimdi ben ayırdım. Bakın şu köklerini, çünkü saksı içi kökleri epeyce bir çürümüştü. Ve ne yapsam bir gelişme göstermiyor. İçerisinde salınımlı gübrem de mevcut. Sadece şurada birkaç sağlıklı kökümüz var. Yeşil, açık yeşil köklerim var. Ama bitkimin gelişimi bir türlü değişiklik göstermiyor. Bu buna ait bir çiçeğimdi. Şimdi önce bu saksıda kalan, sizin de böyle devasa almış olduğunuz saksı dışına çıkan ya da gövdede keikisi oluşmuş bitkileriniz varsa, bakın burası ağaçsı bölümü. Hemen şuraya şu toz tarçın. Toz tarçın arkadaşlar tıpkı insan yaralanmalarında bizim tentürdiyot ya da batikon kullandığımız gibi açık yara gibi, kesik gibi durumlarda aynı tarçını da bitkilerde bu durumlarda kullanacağız ve çok işe yarıyor. Tarçının antiseptik özelliği sayesinde bitkimiz tekrardan hemen gücünü toparlıyor ve o stresli dönemi çabucak atlatmış oluyor ve bitkimizde herhangi bir ölme ya da bir mantar, herhangi bir hastalık meydana gelmiyor. Hemen şimdi şöyle biraz ıslatarak parmağımla şu ağaçsı yerine toz tarçınımı uyguluyorum. Şöyle hafifçe dökebilirsiniz. Şimdi bunun bakımlarını arkadaşlar saksıdan kesinlikle çıkartmıyoruz. Saksıda bakımına devam edeceğim. Şimdi tüm detaylarını sizinle paylaşmak istiyorum. Orkide bitkisi arkadaşlar Sıcak havalarda, yani sıcaklıklar yüksekken, yani şu bahar ve yaz aylarında, yaza giriş aylarında bitkiler kök çalışmaya başlar. Sıcak bitkinin köklerinin gelişimini tetikler. Yani bitki sıcak aylarda, sıcak havalarda sadece köke gelişir. Yani dal vermesini beklemeyin. Tabii ki dal veren bitkilerimiz de oluyor, olacaktır. Bunlar istisnai durumlardır. Ama genel olarak orkide bitkisi sadece sıcak yaz aylarında sadece ve sadece köke çalışır. Kök ve yaprak. Bu sevindirici bir durumdur. Bakın ben herkese tavsiye ediyorum. Herkes mutlaka bitkilerinin bulunduğu yerde bir termometre bulundursun. Şu an benim buradaki sıcaklığı görüyorsunuzdur. Neredeyse 30 dereceye yakın bir, evet 30 derece bir sıcaklık var. Tam ve tam saksı değişimi, toprak değişimi yapacağımız bitkilerimiz için çok uygun kıvamında bir hava. Bu sıcaklıklarda bitki ve toprak ve saksı değişimlerinizi bitkilerinizin yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de doğru bir zaman olduğunu düşünüyorum ve bugünü seçtim. Sıcak havalarda bitkimiz yaprak ve kök geliştirir. Havalar serinlediğinde ise serin havalarda bitkimiz dal verir arkadaşlar. Bu nedenle bu periyodu lütfen aklımızda tutalım. Şimdi ben bu bitkimin önlemini aldım. Tarçınımı serptim. Bakımına yine besinli sular vereceğim. Yumurta haşlama suyu vereceğim. İşte muz kürü, muz kabuğunu bir gece önceden bekletip bu suyu süzüp bitkime yine alttan olacak şekilde şöyle sulamasını yapacağım. Bitkimin bakımına devam edeceğim ve sonrasında ne olacak biliyor musunuz? Şu an görmüş olduğunuz şöyle dümdüz hiçbir yaprak, kök, gövdesi olmayan bitkimiz şöyle bakınız aynı bitki, yani benzer bitki. Bakın şuradan yeni bir orkide oluyor. Bakın K2 verecek bu şekilde. Çok yakından gösteriyorum ki iyice görün diye görmenizi istiyorum. Bakın şöyle burada küçük bir K2 bu ve çiçek dalı da verdi. Biraz çalışkan bir kız bu. Bakın şurada ağaçsı görüntü. Buna da yine mantar olmaması için ben toz tarçınımı serptim. Bakımını yapmaya devam ettim. Saksı içerisinde yeni bir bakın orkide verdi. Gördünüz mü? Herhalde detaylı görüyorsunuzdur. Aynı durum yine bu bitkimde de bir dış saksı kullanacağım. Sulama ve bakımlarını yine bitkimin buradan devam edeceğim. Şimdi gelelim yeni bu orkidemiz bağımsız halde yeni bir orkide olacak. Bakın. Şimdi bu bitkimi de önce yine bunu da ekimini yaptıktan sonra tarçın, toz tarçın serpeceğim. Şimdi ben bu kestiğim bölümü şöyle bir güzelce temizleyeceğim. Bakın şu içi boşalmış kökleri şöyle alıyoruz. İçi boşalmış. Bunu kontrol ediyorum önce. Şöyle Bu kökler hiçbir işimize yaramaz. Şimdi şu gövdeyi kontrol ediyorum. Zaten ben mantar ilacı kullanmışım bunda da. Yine bir mantar ilacı ile bitkimi ilaçlıyorum. Bu hızlıca saksıya adapte olup toprağını ve saksısına alışmasına yardımcı olacak bu uygulama. Bakın şu mevcut kökler yeni saksıya ekim için şu an bitkim hazır. Yeni bir toprağa, uygun bir toprağa geçireceğim. Yapraklar bakın, alt yapraklarımız buruşmaya başlamıştı. Ben hemen üst yapraklarda sıkıntı yok, sertliği iyi. Hemen yeni bir saksıya alıyorum.